Çıkın bakayım şimdi orada.
Efsa çık.
Çekilmiş
Sen çekil yavrum oradan şimdi.
Bol miktarda var.
Kızım.
Sen gündüz çeksen.
Söylüyorsun diyorum. Ekin sen de gel anneciğim.
Merhaba de.
Bak sen şimdi kenara çekil. Gelen kenara çekilsin. Arkadaşın da al. Gelen kenara çekilsin. Ha.
Biz kardan
El salla Mehmet.
Gel.
Aslında içeriye masayı falan kursaydık iyi olurdu.
Sandalye koydum.
Bizim de arkadaşlarımız geldiler. Sucuk ekmek falan yedik biz de. Yani. <laughs> Denk geldiniz.
Ya kardan En büyüğü de var.
Misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Videoyu kullanmayacak o kamera
Gel kanka biraz. Demeyecekler zaten.
Ya çünkü bugün normalde Necla'nın doğum günü.
Şu masayı açma şimdi. Onu içeri girince orada.
Tamam, dur baban halledecek.
Mehmet al.
Hadi iki. Hadi.
Kadar.
Kırmızı
Evet.
Mehmet'e baksana. Mehmet masken yoktur inşallah yüzünde.
Mehmet poz veriyor içeri. Orada oturun hadi.
Kameraya baksana. Niye mi?
Yani böyle şeyleri aslında ben heves diyorum. Küçüklükten de istiyordum ama o kadar kar yağmıyordu. Bu sefer değerlendirelim dedim. Eniştem de beni kırmadı. Böyle bir ev yapalım dedik. <laughs> İglo yapalım dedik.
Kaç kişiyle yaptınız bu evi?
dört beş kişiyle yaptık. Arada iki kişi kaldık falan. sekiz dokuz saat sürdü ama toplam.
sekiz dokuz saat süren bir.
Bayağı sürdü. Gece iki üçe kadar falan durduk. <laughs> Öyle.
Şu an e, içine masa da kurdunuz. Ne yapmayı hedefliyorsunuz?
Aynen. Sucuk, <laughs> sucuk ekmek yapıp yedik.
Yemek mi yiyeceksiniz herhalde? Yediniz.
<laughs> Bir daha yiyeceğiz. Yine öyle.
Peki e, nereden geldi bu fikir aklınıza? Yani daha önce hiç nasıl oldu bu fikir?
E, Eskimolar yapıyormuş yani zamanında.
Nereden geldi aklınıza?
Belki hala yapıyorlar. Çok araştırmadım ama. Onlardan esinlendim. Ben de işte e, kalıplar vardı bizim. Oyuncak kutularının içine kar doldurup tuğla şeklinde üst üste dize dize böyle yaptık. Oradan yani Eskimolardan ilham aldım.
Peki mahalle halkının tepkisi ne oldu? Yani ilginç oldu burada biraz ama nasıl tepki gösterdi mahalle halkı?
Biz yaparken
Neler söyledi?
<laughs> yani çok gelen olmadı da biz yaparken bakıyorduk camlardan, izleyenler oldu. Bir kere buraya gelen oldu. Biz içerideydik. Bilmiyormuş şurada olduğumuzu. Dedi sabaha kadar sizi izledik dedi. İşte merak ettik geldik dedi. <laughs> Fotoğraf çekinip gittiler.
Ee, biz bu igloyu şu sebepten dolayı yaptık. Aslında çocuklarımız çok sıkılmıştı ve ben e, otuz yedi yaşındayım. Zonguldak'ta sanıyorum bu zamana kadar bu kadar kar yağışı hiç görmedik. Bu kara yakışan bir şey yapılmalıydı ve kardeşim iglo yapalım mı dediğinde iglo mu nasıl yapacağız dedim ve çocuğun e, oyuncak kutularını kullanarak evimizdeki materyallerle yani böyle bir şey inşa ettik. Amacımız çocukların eğlenmesi, tabii bizim de eğlenmemizdi. Güzel olduğunu düşünüyoruz, keyifli oldu. En azından güzel kareler çıkıyor. Herkesi bekleriz. Lokasyon belli.
Ne kadar sürdü bunu yapmak?
dokuz saat sürdü bunu yapmak ama şöyle oldu. Aslında hemen burada ajitasyona başlayabilirim. Çok zor anlar yaşadık. Neden? Çünkü kar çok yağdı. Gece saat iki buçuk gibi kar toz haline dönüştüğü için balyaları sıkıştıramadık. O yüzden artık böyle üç gibi falan bırakmak zorunda kaldık. Ertesi gün devam ettik. Açıkçası birileri geldi mi yıktı mı onun kaygısını da çok yaşadık ama bir şey olmamıştı. Ertesi günde devam edince toplamda dokuz saati buldu yapması.
Yaptıktan sonra nasıl vakit geçirdiniz? Neler planladınız?
Valla yaptıktan sonra bir kere bir kutlama yaptık öncelikle.
Nasıl geçti?
<laughs> Bayağı kutlama yaptık yani bildiğiniz. Sonra içeriye girdik, aldık e, içeceklerimizi içtik. Sonra çocuklar çok eğlendiler zaten, giren çıkan oldu. E, büyük bir mahallenin ortasındayız burada, yani elli dört tane konut var sadece şu mahallede. Bütün komşularımız geldiler sağ olsunlar. E, zile basıp bunu siz mi yaptınız harika oldu diyenler oldu. Bütün gece boyu sizi izledik camlardan. Hani bu dolayısıyla da çok merak ediyorduk ne olduğunu, gelelim fotoğraf çektirelim diyenler oldu. Ee, ilk akşam hemen bir sucuk partisi yaptık. Bugün de yapacağız. Arkadaşlarımız geliyor ve evimizde ağırlıyoruz. Malum faturalar yüksek geliyor artık. Burada yapıyoruz. <laughs> Yeme, içme, barınma, ısınma olaylarını bu görmüş olduğunuz evde gerçekleştirdik.